Nereye oturdunuz?
Ha?
Nereye oturdunuz?
Yere oturmadık, oturalım şuraya gel. Neco'yu bekliyorum.
Sağ ol. Hoş geldin. Buyurun oturun. Hemen oturun. Abi hoş geldin. Abi hoş geldiniz. Beyler önce misafirleri oturtturun.
En başta oturalım.
Abi gazeteci. Evet söyle abi.
Buraya mı oturalım abi? Buraya. Tamam tamam abi. Çantanı al. Erol abi gel iki dakika. Bir Ramazan ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor abi? Bir dakika. Merhaba Erol Bey. Başkanım hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Merhaba efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Allah kabul etsin.
Hoş geldiniz. Bütün Balçova'nın güzel insanlarını bu akşam topladık. bin beş yüz kişiye yakın misafirimiz var. Oruç İslam'ın beş şartından biri. İnandık, iman ettik. Hep beraber oruç açmanın hem sevabı, hem zevki, hem birlik ve beraberliği ifade ettiği için çok onurlu bir harekettir. Bunun için davet ettik, dostlarımız teşrif etti. Geldiler. İnşallah Allah oruçlarını, bizlerin de onların oruçlarını dergâh-ı izzetine kabul eder. Böyle gecelerde biz siyasi bir konuşma yapmayız. Ancak şunu deriz: barışın, hoşgörünün, mutluluğun, kardeşliğin, birliğin, beraberliğin zuhur bulduğu bir ortamda politikayı konuşmakın abesle iştigal olduğunu biliyoruz. Onun için hepsine teşekkür ediyoruz.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Devamını inşallah.
İnşallah. İnşallah. Allah en güzel her şeyi kabul etsin. Sağ olun.
He? Anladım abi. O yüzden çekerim ben. Tamam abi. Sağ olun. Ramazan ayı ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor?
<laughs>
Ne oldu?
Ne Ramazan ve oruç ne anlama mı geliyor?
Ne anlam ifade ediyor? Sizin için.
Bereket, huzur, bereket, mutluluk, ne bileyim. Ne diyor, ne diyor. Baş, başka birine git. Sesim çıkmıyor, başka birine git. Benim sesimi duyuyor.
Merhaba efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Şükür. Hamdolsun.
Ramazan ayı ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor?
Allah'a inancımızı ifade ediyor. Müslümanın gereğini ifade ediyor. Üzerimize farz olan bir ibadeti yapmamızı gerektiriyor. Günahlardan uzak durmamızı gerektiriyor. Nefis terbiyesi oluyor. Yediğimiz depodakilerin çıkmasını, yerine yenilerinin gelmesini sağlıyor.
Vücuda faydası ne kadardır orucun?
Çoktur. Tabii onu doktor değilim bilemem ama eski depodakiler gidiyor, yenileri tazeleniyor.
Hücreler yenileniyor.
Hücreleri, hücreler yenileniyor.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Hemen hanımefendi diyeyim.
Am,
Merhaba.
Merhaba.
Ramazan ayı ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor?
Anlattı zaten teyzem hepsini. Bir şey kalmadı yani anlatacak.
Diyorsunuz.
Aynen.
Eyvallah. Hemen sizdeyim.
Yani maneviyat, bütünüyle maneviyat. Artı şu anda Filistin'de biliyorsunuz çok büyük bir katliam var. Yani açlıktan ölen bebekler, çocuklar var. En azından onları bir nebze anlayabiliyorsak onların durumunu, İnşallah diyelim yani.
Çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Rica ederim. Sağ olun.
Hemen sizdeyim. Merhaba.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Vallahi her şeyden önce nefsimizi terbiye ediyor. Ee, Ramazan paylaşmaktır. Biliyorsun yani şu anda zaten gündemde olan şu Gazze'dekileri, ay keşke imkanlarımız olsa da onlarla beraber her şeyimizi paylaşabilsek. Yani benim için en büyük nefsi terbiye etmek, her şeyden günahlardan arınmak. Yani Ramazan ayı bereket ayı. İnşallah herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah kabul etsin oruçlarınızı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hemen kızımıza uzatayım. Merhaba yavrucuğum.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Oruç ve e, Ramazan ayı senin için ne anlam ifade ediyor?
<laughs> Bana sormayın ya.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Nereden takip edeceksiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasıl?
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah kabul etsin orucunuzu.
Sağ ol, sağ ol. Allah tekrar nasip etsin.
İnşallah. Ee, Ramazan ayı ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor efendim?
Allah herkes, yani her şeyin paylaşmak, herkesle böyle birlik, beraberlik, toplum daha güzel böyle kaynaşmak, birbirlerinden tanışmak çok güzel bir ifade ediyor yani. Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Elinizi indirin de yüzünüz görünsün. Evet. Ramazan ayı ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor?
Evet.
Birlik, beraberlik.
İyilik, beraberlik, bereket, bereket.
Bereket.
Başka?
<laughs> Bu kadar.
Orucun ne gibi faydaları var biliyor musunuz?
Her şeye faydası var. Öncelik sağlık.
Eyvallah. Hemen kardeşimdeyim. Abi Ramazan ayı ve oruç sizin için ne anlam ifade ediyor?
İşte birlik, beraberlik. Daha ne olsun ki? Ne istersiniz?
Ne gibi faydaları var abi oruç tutmanın? Vücuda.
Allah'la ilgili mi yoksa bedenle ilgili mi?
Abi vücuda ne gibi faydaları var?
Vücut, sağlık, mide, beyin fonksiyonlarıyla ilgili ferahlamak. Yani bu kadar.
Eyvallah.
He?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, oruç ve Ramazan ayı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Beyinle beyin. Mideyle beyin yani.
Birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma. Bunları if- ifade ediyor. Vücut sağlığımızı koruyor. Allah'a bin şükür bugünleri gördüğümüz için.
Tekrarı olsun inşallah ki Allah.
Nasip etsin inşallah.
Aynen.